Peynir.
Beyler ne oluyor?
Peynir.
Oğlum ne oluyor? Oğlum bir chat iki dakika dur. Ne oldu lan mal? Alo. Dur dur dur. Sakin ol. <laughs> Oyun Türkçe konuşuyor. <laughs> Değil mi? Sen beni öldürdün değil mi? Yine Elgato var orada. Ananı bak. <clears throat> Arkadaşlar merhaba. Ben Ruhi Çenet. <laughs> Bugün sizlerle yanlış fotoğraf çektim. Evet arkadaşlar, bugün doksan derece olan götüme... Şey, arkadaşlar bir dakika, nereye giriyorsunuz?
Ha?
Bir dakika arkadaşlar. Alo alo alo. Chat ne oluyor?
Hey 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 hey.
<laughs> Hey, what the fuck? Geometry Dash nereden geldi? Uğur sen yine ne spamlıyorsun?